Objectivist Network'e hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün yeni serimiz olan Neden Yasak'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Ve ilk bölümümüzde Haziran ayını geçtiğimiz şu günlerde eşcinsel evlilikler neden yasak onu konuşacağız.
Merhaba Yiğit.
Merhaba Orçun, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen de iyisin.
İyiyim.
Şimdi geçen hafta genel olarak konumuz e, Pride'dı. İşte onur yürüyüşleri. İstanbul'da biliyorsun gene bir sürü insanı tutukladılar boş yere.
üç yüze yakın yanlış hatırlamıyorsam gözaltı oldu.
Yani çok en temel haklarımızdan biri olan protesto, eylem, gösteri hakkına e, yine karşı gelmeyi başardı iktidar ya da yine o hakkımızı elimizden almayı başardı.
Şaşırmıyoruz artık ama.
Evet, yani aslında Türkiye'de çok Türkiye'de çok temel özlük hakları bile e, olmadığı için ya da birçok konuda sıkıntı çektiği için eşcinseller, eşcinsel evliliğe sıra gelmiyor. Gelmezdi herhalde Türkiye'de uzun bir süre.
Hatta şu an şey bile derler belki, o kadar dert var, bununla mı aklınıza geldi bu, e, hani şundan niye bahsetmiyorsunuz? Şey gelecektir hani.
Bence her videoda öyle bir yorum bırakan ya bırakmayı düşünen vardır. Ulan şeye bak, konuya bak, ülke yanıyor, sizin gene konunuz bu mu diye.
Ha hani şey ülke ülke gidiyor, siz gidiyorsunuz eşcinsel evlilikten bize ne? Hatta belki biz yaparız o yorumu. <laughs> Alternatif hesaplarımızdan.
Evet, yani eşcinsel evlilikler insanlık tarihi, yazılı insanlık tarihinin bir parçası aslında. Yani şeyden çok eskilerden beri bahsediliyor diye biliyorum, gündem olmasa da.
Tabii tabii. Bilinen en eski kaynaklarda en azından bu Leviticus'un kitabı e, da şey eski ahitte, to, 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 Tora'da da geçen, e, şu anki semavi dinlerde de e, geçen e, bir muhabbet aslında.
Tora.
Bu diyor ki, diyor ki e, evlilik kadınla kadın ya da erkekle erkek arasında olmamalı, kadın erkek arasında olmalı diye bahsediliyor. Bundan mütevellit zaten hani e, geleneksel bir şeyimiz var. E, işte eşcinsellik günahtır anlayışı oluyor zaten sonrasında. Ama insanlar şey diyor işte Antik Roma'da işte Antik Yunan'da paso şeyler vardı, işte eşcinsel evlilikler vardı falan deniyor. Gene birliktelikler vardı ama evlilik yine yoktu. Çünkü evlilik ya e, dini veya e, hukuki bir şey e, kurum e, anlamına geliyor tüm dünyada. E, ünlü hani gay evlilikleri, eşcinsel evliliklerinden e, şey var, Nero. İmparator Nero'nun iki tane evliliği var. Eski kölelerini özgür kılıyor. Hatta şey diye geçer. E, birine damat oldu, öbürüne de gelin oldu diye bahsedilir. Ama işte birini öldürtüyor, birini e, satıyor. Ama bu...
Ne, Nero manyaktı zaten biliyoruz.
Ha ne, hani kısasımız da Neron değil. Ya şimdi şöyle.
Atını konsül yapıyordu değil mi? Konsül mü yapıyordu atını yoksa şeyin başına mı, finansın başına mı geçiriyordu?
Hatırlamıyorum detayını, dürüst olayım.
E, atının çok yüksek bir pozisyonu vardı şeyde, <laughs> devlette. Benim bildiğim de e, Antik Roma'da Nero değil de Elagabalus O da nefret edilen imparatorlardan biri. Doğu kökenli. Çok efemine olduğundan falan bahsedilir. Ama e, tabii şey de var. Eski bu Edward Gibbon'ın kitabında falan şeydir. E, böyle bir Romalı'nın antitezi olarak anlatılır. Döneminde de öyle anlatılıyor. Ama ona yıkıyorlar mı eşcinsel olmayı ve eşcinsel evliliği, onun da çünkü kocası var diye anlatılıyor Elagabalus'un da.
Ha, ama mesela evli olmayabilir. Eşcinsel birliktelik hani dünyanın ço- yani çoğunda var.
Yok, birliktelik değil, o da evlendi diye anlatılıyor işte.
Hmm.
O işte dediğim gibi bir Romalı için e, kötü olan, kötü olduğu düşünülen bütün e, şeyleri yıktıkları için ona işte makyaj yapıyor, kadınlar gibi takı takıyor, işte süslü ipeklerle giyiniyor falan, çok bir de e, şeymiş, esmermiş o dönemin şeylerine, e, Roma imparatorlarının aksine. Akıllarına gelen ne kötülük varsa, ya o dönem için kötü kabul edilen ne varsa Elagabalus'un üstüne yıkıyorlar. O yüzden hani Nero da öyle olduğu için öldükten sonra pek çok şey yazılıyor onunla da ilgili, biliyorsun.
Ama mesela Nero şimdi şöyle e, o dönemde şey diye bir şey yok. Deli hani deli kavramı, akıl hastası kavramı yok o dönemlerde. Böyle enteresan bir karakter, iyi deniyor, kötü deniyor en fazla. Hani efemine deniyor, bir şeyler deniyor her zaman. Ama hiçbir zaman şey denmiyor. Aa, akıl hastası, aklında sıkıntısı var falan denmiyor. Nero aslında akıl hastası bayağı. Ama
Ha yok, şey için söyledim. Doğruluğunu e, bilemediğimiz şeylerden biri.
ha ama bu Nero'nun evliliği şey, Nero'nun yaşadığı dönemde kaydediliyor işte. Baya hani kölelerin o e, şu an aklımda yok. Kölelerin isimli, isimleri falan kaydediliyor. Ne iş yaptığı hepsi hani kaydediliyor.
Tamam.
Ama
Elagabalus'la ilgili de var da hayır, şundan bahsediyorum. Hani şu anda zaten eşcinsel evlilik vardı diye yorumlamak biraz garip kaçıyor.
ha
Hani bizim için referans olabilecek bir tarihi bilgi değil.
şöyle aslında An- Antik Roma'da tek bir tek Nero'nun evliliği değil, hani başka eşcinsel evlilikler de var ama mesela hani şu an e, işte İngiltere'de adam ağaçla evlendi falan diye böyle hani garip haberler görüyoruz ya. O dönemdeki o dönemki e, eşcinsel evlilikler aslında bu, böyle bir şeydi. Aa, Allah Allah, adamlara bak, adamla evlendi falan diye garipsiyorlardı.
Çok egzantrik.
Ha, egzantrik olarak geçiyordu. Zaten şimdi e, evlenirsin ama hani bir nevi evcilik oynamak gibi bir şey olur bu. Bunun hani demiştim ya hukuki veya dini bir şey temeldir aslında evlilik diye. O dönemler Conubium denen bir e, evlilik hukuku var Antik Roma'daki. E, Conubium şöyle betimler evliliği. E, bir Romalı kadın ve bir Romalı erkek arasında diye betimler. Yani dolayısıyla evlensin evlenmesin hani e, eşcinsel eşcinsel evliliklerin hukuki bir temeli olmuyor bu yüzden de. Hani şey e,
İşte tabii şimdiki gibi şimdi herhangi bir eşcinsel çift biz evlendik diyebilir ama hukuksal dayanağı yoksa.
ha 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 aynen ne dini ne de hukuki bir dayanağı yok aslında. Zaten sonrasında uzun süre Avrupa'da şeyden dolayı yasak oluyor. Batı dünyasında e, evlilikler. E, hani bu semavi dinlerin e, Avrupa'ya, tüm Avrasya'ya, Afrika'ya yayılmasıyla birlikte zaten, e, dinen yasak oluyor. Hatta hani idamlar şey diyor ki Antik Roma'da da milattan sonra üç yüz kırk ikide e, ikinci. Konstantin yasaklıyor. E, cezası direkt şey, eşcinsel e, Evlilikler, eşcinsel birlikteliklerde idam getiriyor direkt ikinci. Konstantin. Hani bu e, Hristiyan olmasının da verdiği şeyle artık hani e, öfkeyle <laughs> diyeyim. E, idam cezası geliyor. Bir tek garip bir şekilde e, bilinen kaynaklarda e, eşcinsel evlilikler, birliktelik bile değil, evliliklerde kolonileşme öncesi Filipinler'de yasal. Baya hani normal bir şey, hani hukuki temeli dayanan bir tek bildiğimiz en azından bin beş yüzler öncesi olması gerekiyor. Filipinler'de bir tek bu eşcinsel evlilik normalize durumda.
Yani şöyle bir ek yapabilirim. Ee, galiba gene Tora'daydı. Ee, Firavun'un halkı gibi olmayın, erkek erkeğe birlikte olmayın tarzında e, o şey e, artık ayet mi diyelim, o bilgi mi diyelim, o şekilde geçiyor.
Aynen öyle.
Demek ki Mısır'da da benzer bir durum var. Hani gene şey hukuki e, şeyle birlikte mi, arka planla birlikte mi değil mi onu bilmiyoruz. Ya, ya da en azından benim bilgim yok. Ama demek ki orada da bir en azından sivil birliktelik ya da belki birlikte yaşama şeklinde vesaire bir şey vardı. Bir yapı vardı ki orayı örnek göstererek Firavun'un halkı gibi olmayın diyor.
Ya işte ya şimdi Antik Mısır günlük yaşamından çok fazla bizim şeyimiz yok ne yazık ki. Kalan pek bir şeyimiz yok. Antik Mısır günlük yaşamından, hani firavunların hayatlarından e, vesaire az çok var ama hani dolayısıyla e, medeni hal, yani hukuki şeylerini çok fazla bilemiyoruz Antik Mısır'a dair. Bu e, eşcinsel evliliklerin aslında şey etmesi konusunda en büyük adım da e, Danimarka'da bin dokuz yüz seksen dokuzda gerçekleşiyor. Şöyle bir garip şey var. Tam evlilik gibi değil. E, şey yapıyor Danimarka. Diyor ki e, eşcinsel birliktelik, birlikteliklerin hukuki temeli vardır diyor. Evlilik şeyini yapmıyor ama sadece birliktelik tanımını kullanıyor. E, aslında hepimizin bildiği hani büyük ihtimal hani Batı dünyasındaki en büyük adım olan da iki bin birde Hollanda e, gay evli, eşcinsel evlilikleri yasallaştırıyor. Şu ana dek de e, otuz tane ülke e, eşcinsel evlilikleri yasallaştırıyor. Ve en sonda iki bin yirmi bir Aralık'ta e, Şili en son eşcinsel evlilikleri yasallaştıran ülke oluyor.
Şimdi şöyle bir ek yapalım. Sen Danimarka'dan bahsettin. Hani Danimarka ile Hollanda'nın da bir farkı olduğunu söyledin bu konuda. Ee, evlilik ve sivil birliktelik, civil union dedikleri e, müessese farklı şeyler. Birçok ülkede de aslında ben de aslında bir noktaya kadar böyle düşünüyordum. Yani evlilik sonuçta Batı'da özellikle çok kiliseyle falan anılan bir kurum.
Aynı haklar olsun. Yani e- e- eşcinsel evliliklerin e, eşcinsel evlilik yerine niye her ülke mesela civil union diye bir şey getirmiyor? Böylece Hristiyanlar memnun olur. Kendi kurumlarına bir şey saldırı olduğunu düşünmezler. Hem de eşcinseller de aynı haklara sahip olur diye. Ama işin özü öyle değilmiş. Civil union gelen, yani sivil birliktelik gelen ülkelerin neredeyse tamamında aynı haklara sahip değiller. Yani bunu ülkeler, devletler hep şey olarak kullanmış. Eşcinsel evlilikleri nasıl daha az hak vererek yapabiliriz diye. Ee, bunun yanında bir de aklıma gelen bahsetmek istediğim bir konu, bizim anarko-kapitalistler ve libertaryenlerin çok büyük kısmı evlilik kurumuna karşıdır. Çünkü modern dünyada ya da seküler ülkelerde evlilik nedir? Gidersiniz bir imza atarsınız, devlet karşısında birlikte olduğunuzu yasal hale getirirsiniz, resmi hale getirirsiniz, kayıtlara geçirirsiniz. Ee, şeyler karşıdır buna. Anarko-kapitalistler doğal olarak, libertaryenlerin de birçok birçoğu e, ideolojik olarak karşıdır. Onun için de eşcinsellerin ekstradan evlilik hakkı istemesini anlamazlar mesela. Biz yani normal heteroseksüel çiftlerin bile evlenmesini gereksiz buluyoruz. Siz bir de niye ekstradan siz bu kuruma dahil olmak istiyorsunuz diye.
Hani birlikte yaşayabiliyorsanız zaten hani çok bir farkı yok diye görülüyor.
Hı. Ama şöyle çok temel bir problem var. Ee, Türkiye'de dahil olmak üzere pek çok ülkede e, herhangi bir resmi birliktelik yapmanız birçok hakkı beraberinde getiriyor. Mesela e, eşiniz yabancıysa sizinle aynı ülkede yaşama hakkı veriyor. İşte e, miras hakları evliliğe bağlı ülkelerde. E, birlikte yaşamak sonucu doğan miras hakkını tanıyan herhalde iki üç tane falan Avrupa ülkesi var. Onlar da çok zaten progresif ülkeler. İsveç gibi, Hollanda gibi falan. E, bunun yanında da çok önemli bir kısmı, biz genelde hani rasyonel durumlardan bahsediyoruz. Yani biraz bu duygu duruma kayabilecek şeylerden bahsetmiyoruz ama e, toplum içinde eşit görülebilmek ve eşit olarak kabullenilmek akıl sağlığı açısan, açısından da, normal beden sağlığı açısından da, işte çocuklarınızın sağlığı açısından da çok önemli bir şey.
Eşit haklara sahip olabilmek hani hukuki, hukuki çerçevede.
Yani toplumun bir parçası haline gelmek için önemli.
Tabii tabii.
Bu ayrıştırmadan kurtulmak için önemli bir şey.
Tabii.
Ya herkes evlenebilirken senin de evlenebilmen.
Bana şey çok garip geliyor. Senelerdir hani böyle iyi, mesela anarko-kapitalistlerin biraz daha hani ya da libertaryenlerin biraz daha bakış açısını anlıyordum ama e, bir insan neden eşcinsel evliliğe karşı çıkar hiç an, idrak edemiyordum. Mesela Louis C K şey diyordu. Bırak insanlar nasıl mutlu oluyorlarsa öyle yaşasınlar. Hani zorla seni de evlendirmiyorlar ki hani <laughs> eşcinsel evlilik yasak artık tüm erkekleri erkeklerle evlendireceğiz diye bir şey yok. Hani bu karşılıklı rıza ile olan bir şey. Bırakın kim ne yapıyorsa yapsın hani Ee, orada hani açın izleyin, çok fazla canlandırmak istemiyorum burada. <laughs>
Şeyleri okuyunca şok oldun değil mi? Amerikan evangelistlerinin iğrenç argümanlarını okuyunca şok oldum.
Bu videoya hazırlanmak için böyle e, internette araştırıyorum. Çok fazla hani e, Google'da falan zaten çok fazla bulamıyorsun. Eşcinsel evlilikler neden yasak olsun falan diye olunca çok fazla Google'ın e, politikasından ötürü genelde bunlar arka plana atılmış şeyler. DuckDuck, DuckDuckGo'dan ara, e, araştırdım ben şeyleri. E, müsaadenle ben birkaç tane madde okumak istiyorum. Ha, birincisi şey mesela, e, eşcinsel evlilik evlilik değildir diyor. Şöyle ki evliliğin mantığı diyor, işte onlar bizim gibi işte kurum, e, hukuki bir anlaşmadan ziyade şey olarak görüyorlar çünkü. E, evlilik çocuk yapmak için, e, çocukların uygun bir ortamda psikolojik olarak, e, biyolojik olarak, fizyolojik, fizyolojik olarak e, rahat yetişebilmesi için bir ortam olması gerekiyor.
Buna da hemen bir küçük bir ek yapayım sözünü kesip. Bu yirmi yirmi beş senedir detaylı bir şekilde araştırılan bir konu. Eşcinsel çiftlerin çocuklarının daha fazla psikolojik problemlere sahip olması vesaire gibi sonuçlar yok. Yani heteroseksüel sağlıklı bir ailede nasıl yetişiyorsa çocuk, eşcinsel sağlıklı bir ailede de aynı şekilde aynı mutlulukta yetişebiliyor.
Şey diyor mesela, ya zaten çoğu madde aynı şeyle ilgili, hani e, biyolojik olarak üreyememelerinden aslında bahsediyor. Çünkü diyor ki işte çocukla işte aranda senin kan bağı olması lazım sevgin olabilmesi için diyor. E, o zaman niye hani anne e, hani kan bağı olan e, anne baba niye çocuğunu öldürüyor bunlar? Neden bunlar gidiyor böyle çocuk esirgeme kurumuna bırakıyorlar? Hani zaten bu eşcinsel çiftler de zaten çocuk edinecekleri zaman bu çocuk esirgeme kurumundan alıyorlar. Hani bunu bir heteroseksüel bir çift e, yapmış ve bakamamış. Hani <laughs> ya bakmamış veya bakamamış durumda. Ve hani e, kimsesiz olacak çocuklara bir nevi aslında bunlar şey bir çatı kuruyor. Daha sevgili bir ailede büyüyecek aslında. Hani tam olarak insan kurtarıyor bunlar. Mesela hani aynı şekilde az önce e, senin verdiğin örnekle alakalı çocuk ya annesiz büyüyecek ya babasız büyüyecek. Çünkü ya iki tane babası oluyor ya iki tane annesi oluyor eşcinsel evliliklerde. Dolayısıyla e, uygun bir rol model olmuyor diye geçiyor. Ha, yani hani <laughs> aralarında hani en yani diyeceğim şey bu ama senin de söylediğin gibi hani kanıtlanan bir şey yok bunun. Hani eşcinsel e, çiftlerin çocukları şey çıkar, e, kötü çıkar gibi bir hani herhangi bir araştırma, herhangi bir kanıt yok.
Hmm. Yok, hatta burada kendisine de selam yollayalım Jordan Peterson e, arkadaşımıza. O da biliyorsun kendi YouTube kanalı falan var. E, onun bu konuda mesela çocuk yetiştirme konusunda verdiği çok temel bir şey var. Teorisi var diyelim. Verdiği bir örnek demeyelim de. Jordan Peterson şey diyor. İster iki kadın, ister iki erkek, ister bir erkek ve bir kadın büyütsün çocuğu. Maskülen ve feminen olarak bölünür roller. Yani bu bizim anne ve baba olarak e, heteroseksüel bir dille ifade ettiğimiz şey. Budur aslında diyor. E, o yüzden Bir kadın ve bir erkek tarafından, bir hetero çift tarafından büyütülen çocuklar da ikisi de maskülen ya da ikisi de feminense bazı açılardan eksik kalır diyor. Tam tersi durumda da cinsiyetlerine falan hiçbir şekilde bağlı olmaksızın ya da cinsel yönelimlerine hiçbir şekilde bağlı olmaksızın eğer bu maskülen ve feminen rolleri, bu dengeyi yerine getiriyorlarsa çocuk sağlıklı olur diyor. Jordan Peterson mesela şeylerin, solcuların çoğunun nefret ettiği bir karakter. Aşırı muhafazakar gördükleri için falan. Ee, ben de ona katılıyorum mesela.
Ee, bir diğer argümansa şey, e, özellikle bu evangelistlerin argümanı diyeyim. Ahlaki bir yanlışı bir hakka, sivil bir hakka dönüştürür. <laughs> Ya mesela ahlaki yanlışlar şey yapılmalı mı? Ee, devlet kontrolünde olmalı mı ahlaki yanlışlar? Ya da ahlaki bir bir şey mi ahlak?
Et, e, tabii ki yani ahlak nedir? Devletin senin yapmana izin verdiği şeylerdir.
Tabii ki.
Yani bu bu şekilde hareket eder zaten, buradan gelir.
Evet. Bu, başka bir yorum yapmak istemiyorum. <laughs>
Başka aynen başka <laughs> yorumumuz yok bu konuda.
Bir diğer argümansa zorla tüm topluma yeni bir ahlak e, türü, yeni bir ahlak kuramı e, bastırılıyor. Şöyle ki e, eğer ki çok muhafazakar, gayet katı bir ve eşcinsel evliliklere karşı bir nikah memuru mecburen bu maaşını alabilmesi için e, eşcinsel evlilikleri onaylamak zorunda kalacak.
Yapmasın memurluk o zaman, bana ne? <laughs> Yani hayır zaten işte şey çok enteresan bir şey yani.
<laughs>
O kadar farklı bir bakış açısıyla bakıyorlar ki bize ya da e, en azından modern insana. Biz hadi liberaliz şeyiz, daha uçtayız falan filan diyelim. Ya adamın perspektifinde devletin herhangi bir şeye izin vermesi, ki bu yani başkalarında da olan bir hakkı toplumun önemli azınlıklarından birine de sunması. Yani aslında doğal sürecin böyle işlemesi gerekiyor. Bunu şey olarak görüyor. Toplumun ahlakını değiştirecek. Ne devlet toplumun <laughs> ahlakını değiştirecek ne? Zaten hayır, bir de bunlar Amerikalılar, demokrasinin beşiği diyoruz hani şeyde, tırnak içinde. E, Zaten bir kamuoyu baskısıyla oluşan şeyler ki bunlar. Eşcinsel evlilik bak şeyde de aynısı oldu. E, yaprak yetiştirme ve tüketme konusunda da aynısı oldu. Ya belli bir kamuoyu oluştuktan sonra ne oldu? Ne kadar direnirse dirensin şeyler, Republicanlar ve e, oy veren yaşlı kesim pıtır pıtır ve bazı eyaletlerde yasal oldu.
Fikirler çünkü böyle yayılır.
Ha, yani devlet getirdi tamam artık biz buyuz diye olmaz. Öyle olan hiçbir şey de tutmuyor zaten hiçbir ülkede.
A- aynen öyle, aynen öyle. Ee, sonuncusu ve bence en güçlü argümansa Tanrı'yı mutsuz ediyor.
Ah.
Hocam Tanrı ağlıyor. <laughs> Tuvalete götürebilir.
Tanrı ağlıyor. <laughs> Sırf mesela düşünsene, e, Hristiyan gay çiftler ya çok mutluyuz işte hani her şey çok güzel gidiyor. Evlenelim mi? Olmaz. Neden? İşte Hristiyanız bak Tanrı'yı mutsuz etme. İsa, bir bebek İsa ağlıyor burada. <laughs>
Ay yani Tanrı, Tanrı'yı mutsuz etmek de nasıl garip bir şey yani, böyle bir expression bir.
Bu şaka değil bu arada, ciddi ciddi hani şeylerden hani hatta özellikle en sonu böyle en vurucu böyle hani e, argüman olarak Tanrı mutsuz oluyor. <laughs>
Ve gerçekten biz böyle çevirmedik yani. Orijinalinde de Tanrı'yı mutsuz ediyor <laughs> yazıyor yani.
Evet. Ee, çok kısaca şeyden de bahsedeyim, ondan sonra hani videoyu kapatayım, uzun da bir video oldu galiba. Hani e, az önce bahsettiğimiz hani fikirler böyle yayılıyor. Hani e, sosyal baskıdan bahsettik ya. Bir nevi e, aslında Amerika'daki e, bu eşcinsel hareketlerin, e, aktivizmin nasıl başladığını kabaca anlatayım. Neden aslında yirmi sekiz Haziran'ın bu L G B T e, için, e, L G B T İ için bu kadar mühim bir e, gün olduğu, hadi Haziran ayının bu kadar mühim olduğunu kabaca bahsedeyim. Şimdi olay şu. Stonewall diye bir e, bar var New York'un biraz da dış kısımlarında. Bu bin dokuz yüz altmışlarda oluyor ve bin dokuz yüz altmışlardaki her gece kulübü, her bar gibi e, ma-, e, İtalyan mafyası tarafından işletiliyor burası da. Şöyle bir farkı var. Burası gay bir bar, gay bar. Ve New York eyaletinde o dönemler işte, e, bırak gay olmak zaten yasa dışı. Hani direkt illegal, seni hapse atıyorlar. E, mesela transseksüeller için diyeyim, e, kendi cinsine ait olmayan kıyafeti giymek suç. Hani bildiğin hani etek, İskoçsan yandın. Hani <laughs> geleneksel bir İskoçsan etek giydiğin için yanıyorsun mesela, öyle söyleyeyim. Ee, mafya tarafından işletiliyor burası. Ee, mafya da düzenli olarak şeye rüşvet veriyor. Polise rüşvet veriyor. Hani şey bu da tam gay, eşcinseller var ama sen bakma bu tarafa deyip rüşvet veriyor. Ama tabii bu durumdan dolayı iki tane sıkıntı var. Aşırı pahalı servis, e, oluyor barda. Bir de eğer, e, eşcinselliği gizleyen bir bireyse şantaja direkt anı başlıyor mafya. Aa sen bak dışarıda şey etmiyorsun, bak sen bu bara geldin, demek sen eşcinselsin deyip senin fotoğrafını çekip sen işte ailene söyleriz, iş yerine söyleriz falan deyip bu sefer şantaj yapıyorlar. Hani eğer, e, toplum, toplumca bilinmiyorsa senin eşcinselliği. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda, e, polis bu bara baskın yapıyor. E, işte bayağı büyük bir arbede çıkıyor. E, dışarıdaki insanlar da işte hani normal sokaktaki insanlar dahi niye karışıyorsunuz falan diye şey, e, güruh büyüyor. yüz kişiye, yüzlerce kişiye çıkmaya başlıyor şey, e, polise karşı çıkan güruh. Polis kendini korumak için bara kapatıyor.
E, topluluk da barı, barı ateşe veriyor. Sonrasında destek kuvvetler gelince bu polisler oradan çıkıyor. E, ve hani destek kuvvetler geldiğinde artık hani binleri bulmuş şey güruh. Ve hani bilinen Amerikan tarihindeki bilinen en büyük aslında L G B T eylemi gerçekleşiyor. Bu isyan hatta Stonewall isyanı diye geçiyor sonrasında. üç gün boyunca sürüyor Stonewall isyanı. Tam bir sene sonra da e, ilk gay evlilik başvurusu yapılıyor ve hani e, Supreme Court işte e, biz, hani onların anayasa mahkemesi tarafından reddediliyor. Bu işte eyalet sıkıntısı, federal hükümet bu konuda karışmaz e, falan deyip geçiyor ve hani e, bu bizim Pride haftası, işte gurur haftası, onur haftası e, dediğimiz ya da onur ayı, gurur e, ayı dediğimiz e, Haziran ayının hikayesi başlıyor aslında. Anlatacaklarım benim bu kadar şu an.
Yok, benim de ekleyeceğim bir şey yok.
Tamamdır. İzledi- izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.